Arkadaşlar, bugün bir tane annemin telefonuna yeni bir tane oyun yükledim. Ve oyunu oynayacağım. Oyunun bu arada müziği var. İnşallah telif yemeyiz. O yüzden videoyu... Ha, tamam. Müziği kapattım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu hiç oynamadım. Sadece şapka aldım. Bir de Among Us şapkası. Biliyorsunuz Among Us videosu çekmiştim. Yani Allah Allah. Adamı vurdum. Hem de balyozla. Adamlar da bana vurdu. Lan! Nasıl vuracağım? Vurdum. Birinci kill kestim. O yüzden ta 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 diye ses geldi. Şunu alır mısın? Bana vur. Ama adam beni öldürdü ya. Arkadaşlar. Böyle oyuna girince adam beni öldürünce çok sinir oluyorum. Ve tabii ki de bu oyun değil. Lan reklam geldi ya. Ya buraları kes ya. Kes buraları ya. Buraları kes. Nasıl kesiliyor? Arkadaşlar bu arada video like atıp zili açarsanız video attığımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim yani. Bu arada video izledim, altın kazandım. Ben vallahi interneti kapatacağım ya. Arkadaşlar üzgünüm ama interneti kapatmam lazım. Siz orada reklam izleyin. <laughs> Reklam bitti lan. Kapat interneti. İnterneti kapattım. Evet tamam, nasıl? Nasıl şey yapıyoruz? Nasıl çıkıyoruz bu reklamdan? Ha. Çarp yoktu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha! Bunlar çok güzel şapkalar ama gerçek paralılar. O yüzden bu şapkaları al, almayın. Ya zenginler alsın, fakirler almasın.
Ben böyle şapka mı olur? Disco. Disco, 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 disco. Sonra böyle bir şapka var. Aa, karga. Bu kargayı bir yerden tanıyorum. Bir oyun, bir hastane oyunu. Taş adam. Onu da biliyorum. Robot. Oha, kız. Kızlar bu oyunu oynuyorsa diye şey yapmışlar. Kız şapkası yapmışlar. Ama o da gerçek paralı. Hı. Reklamı şey, interneti kapattım. Hala reklam geliyor. Arkadaşlar bu arada interneti kapatınca oyun oynayabiliyorsunuz. Bu da benden size bilgi. Reklamsız oyun oynayabiliyorsunuz. Söyleyeyim. Bu da benden size bilgi. Ben hep oyun oynarken interneti kapatırım. Çünkü hep reklam gelir ve ben de sinirlenirim. Daha yeni kapattığınızda reklam geliyorsa o zaman reklam hala gelir. Yani daha yeni interneti kapattığınızda reklam hala gelir. Ama az sonra olunca reklam daha gelmez. Bu da benden size bilgi. Oha! Lan bir yoksa at kafası mı? At, at kafası giymiş. At kafasını özel at kafası mı yapmışlar? At kafası. Var kafasıysa var ya, çok şanslıyım. Ama neden herkes bana vuruyor? Artık vuracağım şunu. Uç. Hayır, oraya uç. Şuraya uçar mısın? Ya neden benim şansıma oraya uçmuyorsun? Uç oraya. Yes. Ben kazandım. Ama tipimle ben kazandım. Ya bu arkada da öldürdüm diye öldük öldürdüklerim var. Ha. Bu ne? Patlatırsan ölür mü diyor. Kafasına atarsan ölür diyor. Lan lan burası uzay lan. Lan ben de Among Us olduğum için şu anda Among Us gemisinin üstündeyim. Ama şu anda Among Us gemisi neden düz? Oyunda Among Us gemisi düz değil. Galiba adamlar haritayı yanlış yapmış. Ya gemiyi. Ha tamam tamam.
Neden Among Us gemisi böyle düz ki? Hayır. Arkadaşlar öldüm. Game over. Şurada da üstte öldün diyor. Evet öldüm. Öldüğümü herkes biliyor. Başka harita olsun. Harita çok zor. Hah böyle haritalar da gelin ya. Böyle arkada uçaklı uçaklı. Oha! Adamın kafasına bıçak saplanmış. Tabii ki de bu bir şapka. Among Us'ta da böyle bir şapka var. Var mı lan abi? Var. Ben yanlış bilmiyorsam var. Yani adamın kafasına sanki bıçak saplanmış. Lan harbiden öyle şapka var mı lan? Oha! Ninja, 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 ninja. Ninja demişken aklıma ninja kaplumbağalar geldi. <laughs> Arda öldüm. Lan nasıl ölüyorum? Lan daha düşmedim bile. Ben oğlum. Hamburger. Hamburgerle mi vuracağım böyle? Aa pembe. Pembe şey kızlara özel. Arkadaşlar. Among Us diye ismimi ben kızım yazıp Among Us'takilere kız taklidi yaparsam acaba ne teklif verecekler? <laughs> Onun videosunu yapacağım. Bu arada video sekiz dakika olmuş. Yani sekiz dakikadır kayıttayım. Şu anda şapkalara bakıyorum. <gasps> Jason maskesi. Aa bak Ninja Turtle maskesi. At kafası maskesi. At kafası maskesi. Aa at kafası maskesi bende var. Oha şunlar da var. Bunlar galiba bedava. Buradakiler. Sadece buradakiler. Lan bu da var. Yok bunlar yok. Bunlar paralı. Bunlar oyun parası. Ama bunlar bende var. Kafamı bundan takacağım. Ben bir Noel Baba'yım. Ben bir Noel Baba olarak gezeceğim. Ben bir hırsızım artık. Kafamda bir, bir dondurma var.
Oha, tavuk da bende. Ondan her şey bendeymiş. Çok mutlu oldum. Oyun bize bedavadan bir şeyler veriyor. Oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Teşekkür ederim. Oyunun yapımcılarına buradan sesleniyorum. Oyunu kim yaptıysa onlara sesleniyorum. Teşekkür ederim. Oo, şu aslan da bende. Her şey bende, oho. At kafası da bende. Şeytan. Ben şeytan değilim. O yüzden bu şeytan maskesini buradan kaldıracağım. Video on dakika. Bunun her şey bendeymiş ya. Oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Çok güzel. Ben aslan kafasıyla. Ben aslan kafasından da aldım. Dur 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 dur. Aslan kafasını. Aslan kafasını alacağım. Tamam. Aldın mı şu an? Şu an aldın mı? Ha, level sekizde. En azından paralı değil. En azından paramı harcayamıyorum. Ama maskeler çok güzel. Oha, kar. Karlarta. Ya şu maskeyi ben de istiyorum, aslanlı maskeyi. Ben bir yeşil Among Us olarak herkese işleri bitiriyorum. O herke, herkesin gerçekten işleri bitiriyorum ha. Şu kamış şekeri alabiliyor muyum? Evet, keşke kamış şekeri alsaydım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şeyde şeker tarlası varmış ya. Hani böyle arkadaşlar toz şeker var ya. Ondan yapılan şeker tarlası varmış. Ama Amerika'daymış.
Anladık bu haneye bereket yok. Bu haneye
Arkadaşlar düşünsenize şeyler. Aa, kafamda dondurmayla gezebileceğim artık.
annenin de duası kabul olur, babanın da duası kabul olur. Hatta
Arkadaşlar üç tane video izleyip bir tane Among Us şapkası alacağım.
peygamberin ümmetine olan duası.
<laughs> üç tane video izleyeceğim ama.
Şu an
Şuraları neden kesmiyorum?
kabul olur. Onun için lütfen şu an dua bekliyoruz.
Bilmem. Peki arkadaşlar kesmiyorum işte, her şeyiniz neden takılıyor size.
Cenab-ı Allah hepimizin dualarını kabul eylesin.
İnşallah. Hazreti Yunus'un, Hazreti Yunus peygamberin duasını eğer e, duamızın başına getirecek olursak, La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin biliyorsun.
Arkadaşlar reklam bitti. Bu ne uygulaması? Lan, lan bu olsa, bu uygulamayla olsa
Enbiya seksen yedideki La ilahe illa ente
millet telefondan artık haber yapabiliyor mu?
inni kuntu minez zalimin, ben, ben zalimlerden oldum. Bu bir peygamber duası.
Arkadaşlar uygulamayı bilenler bana yazsın.
Ve Allah bu dua hürmetine onu balığın karnından sahile kaldırtıyor.
Bum.
Sahile bıraktırıyor ve Hazreti Yunus kendine geliyor. İşte bu dua
Hmm. Burada şirin şirin Among Us'lar var. Bu nasıl bir Among Us? Yeşil Among Us. Kafasına bıçak takılmış. Ha, bir tane Among Us. En tatlı Among Us. Yeşil çok tatlı. Ben bu yeşili alacağım. Arkadaşlar bu videoyu burada keseceğim. Yani bütün Among Us şapkalarını alacağım. Ve en beğendiğimi giyeceğim. Arkadaşlar bütün Among Us şapkalarını alamadım ama bir tane video izleyebildim. O da video. Lan. Lan çünkü ben interneti kapatmıştım. Arkadaşlar hemen interneti açacağım. Hemen sonra da video izleyeceğim. Hemen bu oraları keseceğim. Hayır. Arkadaşlar interneti kapatmıştım ya. Arkadaşlar ya. Ya ben neden söylemediniz ya?
Bütün günahları affediyor. Hatta bazı alimler kul hakları da dahil diyorlar. Bazıları kul hakları sonra Allah onları
Arkadaşlar ya.
onları görmemiş, şehit olan birini görmemiş.
Ben neden söylemediniz ya?
Bir mesaj veriyordu. Ona dikkat ediniz tarzında. Namazınıza, ibadetinize.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya.
Kitabı sana gönderiyorum, okursun. Tamam mı?
Arkadaş ya. Burayı kes. Burayı, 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 burayı kes. Bütün Among Us şapkalarını alacağım. Ama üç video izleyerek. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu şapkayla bir elde oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü video on beş dakika oldu, yeter yani. Tamam. Arkadaşlar arkadan çukur sesleri geliyor olabilir. Aa, velet geldi.
Ben nereden anladın Aliço'nun oradan geldiğini?
Nereye ateş ediyorsun?
Kafamıza bir şeyler düşüyor. Bomba var, bomba var. Bomba edersem ölürüm. Gemide arkadaş, gemide kim var? Bana bir sorar mısın? Gemide kim ateş ediyor? Lan, lan bana ateş ediyor. Aa, sizi pislikler. Ben ne derdiniz ne? Arkadaşlar bu arada suya düşerseniz köpek balıklarına yem olacaksınız suda. Aa dur, şu bombaya dersem ne olur? Hayır kaçacağım, bombaya değeceğim ben.
Tamam dokunma, bırak.
Ben bombaya değeceğim, değeceğim.
Of!
Hadi.
Ya niye çıkmıyor ya?
Ne oluyor?
Kan verdik kan verdik.
Sen ölüyorsun.
Git şunu içeride çek ya.
Vermedik mi? Verdik. Daha başka bir şey mi lazım? Başka bir şey lazımsa başka bir şey yapalım. Lütfen söyle, onu yapayım. Biz elimizden geleni yaptık.